Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Öncelikli olarak İl Müftülüğümüzün başlatmış olduğu ve e, dijital ortamda YouTube kanalında böyle bir profesyonelce çekim ortamı hazırlaması hasebiyle değerli İl Müftümüz Doktor İsmail Çiçek hocamızın şahsında tüm İl Müftülüğü personelimize teşekkürlerimizi, şükranlarımızı arz ediyorum. Değerli izleyenlerimiz, bu dersimizdeki konumuz adalet ve zulüm bağlamında kul hakkı meselesi olacaktır. Toplumsal hayatımızın ciddi bazı sıkıntıları var. Hepimizin başında, çevremizde karşılaştığımız bazı temel problemlerimiz var. Kul hakkı meselesi de onlardan biri. Bu kul hakkı meselesini doğru bir şekilde idrak edemediğimiz için hayatın içerisinde bir Müslümana yakışır şekilde hayatımızı tanzim edemediğimiz için bu haklar maalesef ikili ilişkilerimizin bozulmasına, aile bağlarımızın çözülmesine, komşuluk ilişkilerimizin, komşuluk hukukumuzun zedelenmesine ve daha birçok sıkıntılara sebep olduğunu maalesef hep birlikte yaşayarak görüyoruz. Değerli izleyenlerimiz, eğer bizler Rabbimizin rızası istikametinde, hak meselelerinde ciddi anlamda bir hassasiyet göstermiş olsak, emin olun şu anda yaşadığımız hayatı daha huzurlu, daha mutlu bir şekilde idame ettireceğiz. Küskünlükler ve dargınlıklar ortadan kalkacak. Sıkıntılar ve problemler bir bir çözülecek. Ancak belki nefsimizin ağır gelmesi, belki gururumuz bu noktada bizleri adım atmaktan engelliyor ve bu küskünlükler, bu sıkıntılar, bu problemler maalesef hayatımızın en sıkıntılı süreçlerine sebep oluyorlar.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Rabbimizin bizlere örnek ve rehber olarak göndermiş olduğu o muazzez peygamber bizlere bu konuda çok önemli tavsiyelerde bulunuyor. Kendisi de bu konuda son derece hassas bir hayat geçirmiş. Biz bunu kaynaklardan öğreniyoruz. Hak ve hukuk meselelerinde son derece hassas davranmış. Veda hutbesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir nevi bizim kırmızı çizgilerimizi çekiyor. Bu konuda hak ve hukuk konusunda bizim bir nevi kırmızı çizgilerimizi, temel kriterlerimizi şu hadisi şerifiyle belirliyor. Buyuruyorlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, İnne dimâekum ve emvâlekum ve e'râdakum aleykum haramun ke hurmeti yevmikum hâzâ fi beledikum hâzâ fi şehrikum hâzâ. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz, sizin diyor kanlarınız, yani canlarınız, mallarınız, sahip olduğunuz o mülkiyetleriniz ve ırzlarınız, namus, şeref ve onurunuz birbirinize yasaklanmıştır. Her birinizin canı, malı, onuru, şahsiyeti saygıdeğerdir. Kimse ötekinin malına, ırzına ve canına ilişmesin buyuruyor. Bakın temel bir kriter bu. Birbirimizin canına karşı, birbirimizin malına karşı, birbirimizin şahsiyet ve onuruna karşı eğer bu saygı sınırlarını korumuş olsak, belki de hayatımızda bugün yaşadığımız bir kısım küskünlükler, bir kısım dargınlıklar, bir kısım sıkıntılar olmayacaktı. Ancak bu kriterlere dikkat etmediğimiz için, bu ölçülere uymadığımız için maalesef bazı sıkıntılar yaşamak zorunda kalıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, bizlerin bu konuda göstereceği hassasiyet yarın ebedi bir hayat yaşayacağımız öte dünyamızın sürur içerisinde geçmesi için en büyük vesile olacaktır. Haklar konusunda göstereceğimiz bu hassasiyet inşallah öte dünyada Rabbimizin lütfuna, ihsanına mazhar olacağımızın bir vesilesidir. Eğer bizler bu konularda hassasiyet göstermezsek, hak ve hukuka riayet etmezsek, emin olun öte dünyada bunların hesabı her birimizden tek tek zerresine varıncaya kadar sorulacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öte dünyada her birimizin karşılaşacağı bu zorlu süreci bizlere şu hadisi şerifiyle haber veriyor. Ve buyuruyorlar ki: لَتُؤَدُّنَّ الْحُكُوكُ اِلَى اَهْلِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününde hak sahiplerine hakları teslim edilecek. Bütün haklar hak sahiplerine teslim edilecek. Hatta yuqade lişşatil celha mineşşatil karna. Öyle ki diyor, boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hakkını alacak. Dünyada kim kime zerre kadar zarar verdiyse öte dünyada onun hesabı ondan sorulacak. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Allah Resulü bir temsille bizlere bu durumu, yaşayacağımız bu hakikati bizlere haber veriyor ve buyuruyorlar ki boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hakkını alacak. Her birimiz bu zorlu günü düşünerek eğer içinde bulunduğumuz bir yanlışlık, bir haksızlık varsa hak sahiplerine hakkını teslim edelim. Bakın bugün Müslüman bir coğrafyada yaşıyoruz, hamdolsun. Müslüman bir toplumun içerisinde yaşıyoruz, Rabbimize hamdolsun. Ancak bazı haklar konusunda yaşadığımız bu coğrafyada kanayan yaralar var. Miras taksimlerinde maalesef adilane bir şekilde Rabbimizin rızası istikametinde bu miras taksim edilmiyor. Kız kardeşler dışlanıyorlar. Hatta bazen ben babama sahip çıktım, ben onun sağlığında yanında oldum diyerek bir erkek kardeş veya evin büyüğü abi diğer kardeşlere göre mirastan daha fazla hisse alıyor. Bazen onları dışlıyor, onlara hiç vermiyor. Siz gelmediniz, gitmediniz diyor. Kız kardeşler zaten bazen yok sayılıyor ya da gönlünü hoşnut etmek için ufak bir hediyeyle susturulmaya çalışılıyor. Ancak şunu unutmayalım. O kıyamet gününde hak sahiplerine hakları teslim edilecek. Allah Resulü'nün ifadesiyle men kânet lehu mazlimetun li ahihi min irdihi ev şey'in felyetehallelhu minhu'l yevme qable en la yekûne dinarun ve la dirhemun. Kimin yanında bir hak varsa Kimin yanında bir hak varsa diyor, malından, mülkünden, canından, ırzından, namusundan, şerefinden, paranın geçmeyeceği, dinarın ve dirhemin geçmeyeceği o kıyamet günü gelmeden önce helalleşsin, hak sahipleriyle helalleşsin buyuruyor. Zira eğer bu helalliği dünyada vermez isek, hak sahiplerine haklarını teslim etmez isek, paranın, pulun geçmediği o günde ne olacak? Hasenatımızdan alınacak. Ahiret yurdunun en değerli kıymeti olan yaptığımız o iyiliklerin, Allah rızası için yaptığımız o hayırlı amellerin sevapları alınacak, hak sahiplerine, üzerimizde hakkı olan kişilere teslim edilecek. Sevaplarımız da bittikten sonra o hak sahiplerinin günahları alınacak, bizim omuzlarımıza yüklenecek. Böyle bir gün, böyle bir manzara, Allah Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. Böyle durumlara düşmekten değerli izleyenlerimiz. O yüzden dünyada hak sahiplerine haklarını teslim edelim. Rabbimizin rızası için, ahiretimizin ziyan olmaması için bu konuda hassasiyet gösterelim. Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Ayşe annemiz dünyada yaptığımız amellerin hak ve hukuka taalluk eden bir kısım amellerimizi şöyle üçlü bir taksime tabi tutuyor. Ve Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyuruyor. Allah Hazreti Ayşe annemizden rivayette Allah Resulü şöyle buyuruyor. Bu hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde zikrediliyor. Eddevâvînu indallâh selâtetun. Allah katında defterler üçtür buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Divanun la ya'be'ullahu bihi şey'en ve divanun la yetrukullahu minhu şey'en ve divanun la yağfiruhullah. Allah katında defterler üçtür. Birinci defter Cenab-ı Allah'ın asla affetmediği. İkinci defter o yapılan işlerden hiçbir şeyi terk edip bırakmadığı, sonuna kadar hesabını sordu. Üçüncü defter Cenab-ı Allah'ın diğerleri kadar ehemmiyet vermediği, önemsemediği bir defter.
Sonra bu defterleri, bu divanları açıklıyor bize. فَأَمَّا الدِّيوَانُ الَّذ۪ي لَا يَغْفِرُهُ اللّٰهُ. Allah'ın affetmediği, bağışlamadığı, bağışlamayacağı o amel hangisidir? O amellerin yazıldığı defter hangisidir? فَالشِّرْكُ بِاللّٰهِ. Allah'a şirk koşmak. Zira biz biliyoruz ki Kur'an-ı Hakîm'inde Yüce Mevla bunu defaatle zikrediyor, hatırlatıyor bizlere. Estağfirullah. İnna Allahe la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah şirkin dışındaki bütün günahları dilerse affeder buyuruyor. Ama şirki affetmez. Şirk, hani çok kısa bir tarif ve bugüne bakan yönüyle söyleyecek olursak, esma ve sıfatlarında Rabbimize ortak koşmak demektir. Allah'a ait olan vasıfları, o sıfatları, o esmayı yaratılmış mahlukata da vermek demektir. Allah'tan başka bir kısım ilahlara tapınmak demektir. Bugün günümüzde ma- maalesef karşılaştığımız şirkin en yaygın çeşitlerinden biri şirkül esbab diye kaynaklarımızda zikredilen sebepler dünyasındaki bir kısım, yani hayatın içerisinde karşılaştığımız bir kısım olayları, hadiseleri sadece nedensellik planında açıklamamız, Rabbimizi devre dışı bırakmamız, olup biten hadiseler karşısında Cenab-ı Allah'ı yok saymamız ve sadece sebepleri esas almamız, büyük felaketlerden tutun da, büyük hadiselerden tutun da küçük, minik hadiselere varıncaya kadar tabiri caizse, kainatta olup biten hiçbir şey Allah'ın izni ve iradesi dışında meydana gelmez. Estaizu billah ve ma teskutu min verakatin illa ya'lemuha. Onun izni ve bilgisi olmadan bir yaprak tanesi dahi düşmez buyuruyor Yüce Mevla. Demek ki Rabbimizin izni ve iradesi olmadan bir yaprak tanesi dahi dalından düşemiyorsa, kainatta meydana gelen hiçbir hadise onun bilgisi, izni ve iradesi dışında gerçekleşmiş olamaz. Ama modern dünyada içinde bulunduğumuz bu dönemde bir kısım insanlar Cenab-ı Allah'ı devre dışı bırakarak meydana gelen hadiseleri hepsini nedensellik planında, sebepler planında izah etmeye gayret ediyor ve dolayısıyla da Rabbimizi devre dışı bırakıyorlar. Bu Allah muhafaza insanı tehlikeli noktalara sürükleyen bir süreçtir. Biz Müslüman olarak bu noktada kendi inancımızı, duygu ve düşünce dünyamızı bir kez daha muhasebeye tabi tutalım ve böyle bir düşünce kırıntısı inşallah zerre miktarı dahi olsa kalbimizde, gönlümüzde ve inanç dünyamızda yer almasın. Değerli izleyenlerimiz, Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiği üç divan hadisinin ikincisi, yani ikinci defterde ne var? Ve emmed divanu'llezî lâ ya'be'ullahu bihi şey'en. Cenab-ı Allah'ın diğer defterler kadar, diğer amellerin önem, e, diğer amellerin kaydedildiği defterlerdeki önemsemediği kadar bir divandır bu. <clears throat> Yani Yüce Mevla bu defterde yazılan amelleri diğerleri kadar önemsemiyor. Neymiş onlar? فَظُلْمُ الْعَبْدِ نَفْسَهُ ف۪ي مَا بَيْنَهُ وَبَيْنَ رَبِّهِ. Kulun kendisiyle Rabbi arasındaki bir kısım davranışlarda nefsine zulmetmesi. Örnek veriyor Allah Resulü. Mesela min savmi yevmin terakehu ev salatin terakeha fe innallaha azze ve celle yağfiru zalik ve yetecavezu inşa buyuruyor Allah Resulü. Allah Celle Celaluhu rahmetinin bir göstergesi olarak bizim kulluk anlamında terk ettiğimiz bazı amellerimiz, yapmamız gerekirken yapmamız gereken bazı ibadetlerimizle ilgili eksik bıraktığımız noktalar varsa, kılamadığımız namazlar, tutamadığımız oruçlar vesaire gibi bir kısım ibadetlerdeki eksikliğimizi Rabbimiz dilerse affedecek ve bağışlayacaktır buyuruyor. Demek ki Cenab-ı Mevla şayet dilerse kulluk planında eksik bıraktığımız o ibadetleri hukukullah olması hasebiyle, Allah hakkı olması münasebetiyle dilerse bağışlar. Tabii ki biz Müslüman olarak bu konuda son derece dikkatli olacağız. İbadetlerimiz konusunda hassas olacağız. Ama neticede bizler melek değiliz. Ola ki namazlarımızdan birini kaçırmış olabiliriz. Oruçlarımızdan birini tutamamış olabiliriz. İşte eğer bunlar da unutulmuşsa, kazası da yapılmamışsa, Öte dünyaya kaldıysa bunun hesabı, İnşallah Rabbimiz bunları bağışlar, affedebilir. Çünkü hukukullah'tır bunlar. Allah hakkıdır. Hiç kimsenin, hiçbir kulun, hiçbir insanın hakkına taalluk etmez. Ama az önce de söylediğim gibi bizler ibadetler konusunda hassasiyetimizi muhafaza edeceğiz. İnşallah eksikliklerimizi de Rabbimiz affedecek ümidiyle yaşayacağız. Bir diğer divan, bir diğer defter. Ve emme divanullezî la yetrukullahu minhu şey'en. Allah'ın hiçbir şeyi terk etmeyeceği, hiçbir şeyini ihmal etmeyeceği, sonuna kadar, dibine kadar hesabını soracağı bir defter. Neymiş onlar? فَظُلْمُ الْعِبَادِ بَعْضِهِمْ بَعْضًا الْقِصَاص لَا مَحَالَ. Kulların birbirlerine karşı yaptığı haksızlıklar, komşumuza karşı yaptığımız haksızlık, acaba onu rahatsız edecek bir davranış içinde miyiz? İş yerinde iş arkadaşlarımıza karşı yaptığımız haksızlık, aile fertlerimize karşı yaptığımız haksızlık, akrabalarımıza karşı yaptığımız haksızlık ya da ortak kullanım alanı dediğimiz toplumun bütün fertlerinin yararlandığı, istifade ettiği o ortak alanlarda başkalarına karşı yaptığımız haksızlıklar, sesli konuşmak veya onları rahatsız edecek başka davranışlar gibi. İşte bütün bu haklar zerresi dahi terk edilmeyecek. Komşumuza yaptığımız o haksızlık, sesli müzik dinlemek, evin içerisinde onu rahatsız edecek şekilde bir kısım davranışlar içerisine girmek. Kardeşler arasında yapılan haksızlıklar, vadilu beyne evladüküm, evlatlarınız arasında adil olun diyor. Aile fertleri arasında yapılan haksızlıklar, mirasımızın, malımızı, mülkümüzü bir evladımıza vermek, diğerlerini ihmal etmek. Kardeşlerin birbirine karşı yaptığı haksızlıklar, işte buradaki fındık bahçeleri benim, siz gidin şehirlerde çalışın diyerek mirastan onları men etmesi. Yahut da başka başka türlü yapılabilecek haksızlıklar. İşte bütün bunlar sorulacak, bütün bunların hesabı verilecek. Bütün bunları Rabbimiz tek tek hiçbir şeyi terk etmeden hepimize bu hesap sorulacak. Değerli izleyenlerimiz, vakit ilerliyor. Meseleyi yavaş yavaş toparlamak istiyorum müsaadenizle. Ee, Bir hadisi şerifle, bakın Allah Resulü Buhari'de geçen bir hadis-i şerifinde maalesef işverenlerin yapabileceği veyahut da bizim yine kendi aramızda yapabileceğimiz bir haksızlığı vaid diliyle, yani tehdit diliyle şöyle ifade ediyor. Ee, bir kutsi hadiste lafzı Resulullah'tan, manası Yüce Rabbimizden Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kâlallahu Teala, Yüce Mevla buyurdu ki: Selâsetun ene hasmuhum yevmel kıyame. Üç grup insan vardır ki kıyamet gününde ben onların hasmıyım. Onlar benim rahmetimden uzak kalacak. Ben onların düşmanıyım buyuruyor Yüce Mevla. Tehdit ediyor. Onlardan birini zikredeceğim konumuzla ilgili olduğu için. Ve racülün, bir adam ki istecera eciran, bir işçi kiraladı. Bir ustayla anlaştı. Bir ameleyle anlaştı. O işi yapan biriyle anlaştı. Ve sonra festevfa minhu ve lem yu'tihi ecrahu. O anlaştığı kişi işini yaptı. Bir bedel karşılığında anlaştılar. O ustayla, o işi yapan kişiyle. İsteği karşılandı. İşi yapıldı, hizmeti görüldü. Ancak ücretini vermedi. Terk etti. Oyaladı onu. Yarın gel vereceğim. Haftaya gel vereceğim. Gelecek ay vereceğim diyerek bu zamanı uzattı. İşte Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ben diyor kıyamet gününde bu kişinin hasmıyım. Çalıştırdığı işçinin ücretini ödemeyen patronun hasmıyım, düşmanıyım buyuruyor kıyamet gününde. Yüce Mevla böyle bir düşmanlıktan bizleri muhafaza buyursun. Üç kuruşluk dünya metası için, malı için ahiretini, ebedi yurdunu perişan eden, zayi eden, ziyan eden bedbaht kullarından bizleri eylemesin değerli izleyenlerimiz. Ben yaşadığım enteresan bir hadiseyi de bu vesileyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim daha önceki ikamet ettiğimiz yerlerden birinde bir komşumuz. Bunu ondan dinleyenler söyledi. Bakın, üç kuruşluk dünya hırsı insanları ne hale getiriyor. Eskiden İstanbul'da böyle pazarlar vardı biliyorsunuz.
Bundan yirmi yıl, otuz yıl öncesinde, daha önceki yıllarda o adam işte böyle bir pazarda tezgah açıyor, güya elektronikli eşya satıyor. Radyo, teyip, o zamanlar Walkman'ler vardı, hatırlarlar yaşı büyük olan kardeşlerimiz. Diyor ki samimi olduğu bir komşusuna, o da bana nakletti. Şu bozuk radyoyu görüyor musun? Şu bozuk radyoyu. Ben bununla bir bina diktim diyor. Ne yapıyor yani? O bozuk radyoyu satıyor, adam götürüyor, bozuk olduğunu anlıyor, geriye getiriyor. Ona diyor ki ya bu bozukmuş filan diyor satıcıya. Satıcı da diyor ki ya ben sana satarken bu sağlamdı, sen bozmuşsun, ben bunu almam diyor. Ve veya biraz tartışma çıktı mı da elliye sattıysa iyi kardeşim ben sana on lira vereyim, sen radyomu bana ver diyor. yirmi lira vereyim ben sana radyomu geri vereyim diyor. elli liraya sattığı radyoyu on liraya yirmi liraya geri alıyor ve üstünü kar olarak kabul ediyor. O karlarla da bir bina diktiğini zannediyor. İnsanları aldatarak zengin olduğunu zannediyor. İşte kul hakkı deyince benim aklıma bu örnek geliyor. Bilmiyor ki o kardeşimiz, belki de biliyor tabii. Ahiret gününde o aldattığı insanlar tek tek yakasına yapışacak ve diyecekler ki ver hakkımızı. O zaman o pişmanlık, o perişanlık fayda vermeyecek değerli izleyenlerimiz. Rabbim kul hakkına girmekten bizleri muhafaza eylesin. Her türlü haktan bizleri muhafaza eylesin. Huzuruna anamızdan doğduğumuz gibi ak ve pak bir biçimde çıkmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerimiz, bu vesileyle son kez hatırlatıyorum. Üzerimizde haklar varsa hak sahiplerine haklarını teslim edelim. Ahirete bırakmayalım bu işi. Zira orada ne para, ne pul, ne mal, ne mülk geçiyor. Sadece hasenatlar var, seyyiatlar var. Rabbim cümlemizin hesabını kolaylaştırsın. Bu vesileyle sizleri, değerli takipçilerimizi, değerli ordulu kardeşlerimizi, hemşehrilerimizi, e, hocalarımızı, tüm dinleyenlerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun.